Beyler selamünaleyküm, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere güzel bir fivem hile troll videosu bırakıyorum. Bu arada videoda kullandığım hileyi açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Benim güvencemli YB Shop'tan hile alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. İnersen var ya parçalarım lan seni, inmeyeyim bak. <laughs> Uzaklaş buradan.
Revax ananı sikim Revax. Ananın amcını dedim Revax.
İn lan aşağı, inin.
Oo.
Oo hadi atla bakayım orospum benim, o yüz orospum.
Hadi gidelim. Revax ananın amına koyayım senin.
Çok konuşma, ananı sikerim.
Sen Revax abime mi sövüyorsun lan orospu çocuğu?
Revax'ın anasını sikeyim.
Senin var ya o ananın amcına girerim, yarram basarım amına koydu bunu oğlu.
Revax yarrağımız.
Gel gel sen gel.
Revax yarrağımız.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Kardeşim sen çok sinirlisin galiba trollcülere.
Revax? Yok. Revax'ı götüne sikiyorum da.
Ha, ne yaptı sana? Ananı mı sikmiş?
Bekleyeceğiz bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz. <laughs> Evet.
<laughs> Götünü sikeyim seni, bekliyorum ama.
Orospu çocuğu, ben çok tilt oldum, vuracağım bunu. Amına koydumun orospu çocuğu seni. İn lan aşağı, amına koydumun çocuğu in.
Aa, o.
Abi sen şey misin? Melek misin abi?
Ne alaka?
Abi aracın rengi değişiyor kendi kendine.
Ben yapıyorum.
Nasıl oluyor ki o?
Mekanik benim yani.
Ha, bura mekanik mi?
Evet.
Abi burası mı tam mekanik?
Evet.
Benim araca da bir bakar mıyız abi ya? Kimse bakmıyor vallahi ya.
Getir.
Getiriyorum abi bir dakika.
Ne kadar mekanik?
Bunun fiyatı abi vallahi yalan olmasın. Yalan hiç sevmem, 500 dolar falan diye hatırlıyorum yani.
Ya kral 500 dolar ne? Al bunu şöyle söyleyeyim. Beni yeme. Ben biliyorum.
Tamam. Ne kadar abi? Ben estağfurullah, ben seni nasıl yiyeyim abi? Sen koca adamsın.
Ben sana bunu 10 bine yaparım.
Harbi mi diyorsun? 10 bine bırakır mısın?
Yaparım ama ilk başta para. Aracına niye kimse bakmıyor ki senin?
Şey ilgilenmiyorlar ya diğer mekanikler.
Sıkıntı yok. Bizim mekanik her zaman aktiftir.
Eyvallah abim, adamsın. Sen bu şehrin var ya en büyük mekaniğisin diyeyim. Sen zaten anlarsın değil mi?
At parayı bana.
Abi bana atayım ben senin parayı.
Aynen.
Ama abi bir şey söyleyeyim mi sana ya? Yanlış anlama da.
Paylaştım numaramı.
Abi benim o numarayı alacak bir cihazım yok vallahi şu an.
Bırak parayı o zaman, yere bırak.
<laughs> Abi o da yok. Bankamatik var mı? Ha varmış abim, canını yerim ya.
Ha, var burada bankamatik var.
Sıkıntı yok.
Cabbar mappar.
Bir saniye abi. Ne kadar dedin?
Cabbar.
10.000 mi?
He, Cabbar halledecekmiş yar.
100 dolar yeter. Gel gel vereyim şunu.
Ver bakalım.
Şöyle koydum yere.
F2 100 lira kanka bu.
100 lira değildir abi o. 10.000 sen iyi bak.
100 lira at.
Abi yapma yapma yapma.
100 lira atmışsın.
Basıyorum muştayı. Muştayı basıyorum. Bastım muşta.
Kankam dalga mı geçiyorsun? Git şu 1000 liran 10 bin liramı ver.
Yok abi yok yok.
Yapayım şu aracını.
Abi burada 10.000 var zaten ya. Ben mi yanlış görüyorum sen mi?
Ya oğlum al şu 100 liranı yerden.
Ya abi sen, ben buraya 10.000 bıraktım. Bu trollüyorsun beni. Şaka yapıyorsun değil mi abi? 10.000 bırak.
Ya ne trolü oğlum?
Yapma yapma yapma. Ben buraya 10.000 bıraktım. Parayı almışsın, bana şaka yapıyorsun abi ya.
Bak GoPro'm kayıtta zaten bak. Seni burada gebertirim.
Benimki de kayıtta. Benim de GoPro'm kayıtta.
Tamam hadi. At 10 bin.
Tamam hadi. Kimin GoPro'su daha büyük hadi. Yapma bak yapma oğlum yapma lan.
Lan oğlum sen benim güvenli alanımda bana troll yapamazsın.
Elimde lan benim muşta var oğlum şu anda.
Tamam mı dostum?
Rol yapmıyorum, bekle gel gel. Amına koydum adamı seni gel. Amına koydumun adamı seni.
Hile mi lan bu?
Ne dedim ben sana? 10.000 dolar al hallet dedim değil mi kardeşim benim?
He bekle.
Bekliyorum lan. Babası gelsin oğlum. Kurşun 2,5 lira. Gidere gider. Gel bakayım gel. Telefonu aldım bu arada. Es tamam hadi ağla.
Bir dakika ID'ne bakayım senin. Bir PC 654.
Aynen kardeşim. Bak bakayım bak bakayım. Bakıyor mu ID'ye kardeşim? Şuna da bir bak. Bak bakayım buna kardeşim benim. Ne bu? Ne bu bana söyle. Şşt.
Hadi nereye?
Topla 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 herkes topla.
Kanka üst
Tamam bunu bir alsın.
Beyaz al. Şimdi sen al, sen al, bir alsın şu an.
Sen al beni.
Hayır biriniz bırak onu. Al şeyi alın kanka.
Sen beni al, beyazlıyı al. Beni al.
Önden al, önden önden.
Tamam. Şimdi sen al şeyli paylanço al onu. Yeşil.
Dur ben mi alayım?
F9 Bekle.
F9 at oğlum.
Tamam sen at şimdi. Sen at
Beyler bir kişi daha gelecek. Bir kişi daha gelecek az bekleyin.
Ağlayalım buraya.
Dur girişte inmeyin. Burada inek, burada inek.
Dur burada inek, burada inek. Geri git, geri git.
Baba bu morlu kim?
La hileşe benim.
Fatih mi?
Amına koyduklarım sizi. Yat aşağı lan, yat oğlum lan, yat amına korum lan. Yat lan aşağı.
Bin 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 Şerden bin bin bin. La Şerden bin.
Aa ölüyorum lan ben.
Yat lan aşağı, yatın yat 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 yat. Atla kanka atla. Devam devam devam, sıkıntı yok.
Orospu çocuğu. Amına kodum
Sıkıntı yok, yat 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 devam.
Bir şey değil mi? Admin
geldi, quit kası. Hop, quit kasını koydum beyler, <laughs> sıkıntı yok. Şş lan geyler.
Ne diyorsun oğlum?
Beni bıraksanıza kanka, aç arabayı bir.
Yok kanka bırakmayacağım.
Yok mu kanka? Tamam hadi Siktir şimdi buradan.
Yok. Hadi sikerim seni.
Şş beyler, arkamdaki adam annene sövdü, annene var ya.
Orospu çocuğu.
Ne var anasını siktiğimin oğlu, ne var?
Senin o ananı sikerim ha.
Senin var ya bacının amına yarram basarım.
Gel lan yumruk yumruğu oğlum.
Amına koyduğumun oğlu. Gel lan yumruk yumruğa.
Gel oğlum, Buradayım oğlum, gel.
Neredesin lan? Neredesin? gel Gel burada yumruk atamıyoruz gel.
Gel gel. Gel senin ananı
Gel dışarı gel lan, adamsın ya, erkeksin ya, dışarı gel lan.
Gel oğlum gel. Gel gel.
Muşta basacağım amına koyayım bekle.
Yavşağa bak sen.
Oğlum burada vuramıyoruz oğlum. Developer abim fixlemiş, burada vurulmuyor.
Gel dışarıya gel sen. Amına koyarım ha.
Gel lan oğlum.
Polisler ağzınıza vurur he. Ne yapıyorsun?
Ez ez ez. Bunu ez bunu ez.
Gel lan orospu çocuğu gel, ananı sikeyim.
Şarizen senin o bacını
Orospu çocuğu gel lan, amına korum lan senin. Gel gel bekle orospu çocuğu, yat aşağı amına korum lan senin. <laughs> Amına koydum rucu orospu çocuğu, gel gel.
Reis baksana bir.
He.
Ben neyim biliyor musunuz?
Ben senin babanım kanka, sen nesin bilmiyorum.
Ananı sikeyim, örümcek yok Örümcek yok lan bu amına koyayım, dur dur.
Oğlum oluyorsun herhalde, oğlum oluyorsun oğlum. Örümcek niye de anneni siksin orospu çocuğu. Bir dakika dur, 5 dakika bekle, 5 dakika bekle, ananı sikeyim bekle.
Ben de senin ananı sikeceğim lan orospu çocuğu.
Kapıyı açsana. Iy, tipsiz orospu çocuğu, İğrenç çirkin orospu çocuğu. Siktir.
Dur dur abi dur dur. Abi dur gel gel.
Tamam beyler yumruk atma, yumruk atma.
Tamam gel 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 abi gel.
Şerizen abi.
Ya vurma vurma oğlum, salak mısın amına koyayım dur.
Bir can basayım da bunlar belli olmasın.
Abi.
Abi gel gel. Ya anasını götünden sikeyim, vurma vurma.
Bir dakika, abisinin amına koydum. Bekle bekle bekle.
Abi sıkıntı olur yani.
Beyler, Vurma orospu çocuğu.
Lan salak mısın? Vurmasana orospu mısın amına koyayım Lupi.
Şerizen abi. Sıkıntı olur Şerizen.
Orospu çocuğu gel gel amına koydum oğlu gel. Amına koydum çocuğu gel.
Abi vur, vur. Abi bana vurma abi, bana vurma abi, bana vurma abi, bana vurma.
Amına koydum çirkin karısı, gel bakayım, Çirkin orospu çocuğu seni. Siktirin gidin amınıza korum lan sizin, amına koyduğum zigotları sizi. <laughs>